Diyorum. Çünkü anca yaşayan bilir bu acıyı. Ben onun için diyorum ki bu insanlar el ele versinler, barışı getirsinler. Büyük olmak büyüklük değildir. Büyük olmak büyük düşünmedir. Büyük düşünme barıştır, özgürlüktür, kardeşliktir. Arkadaşlar, insan bize bir gemiye bindirmek istiyorlar. Herkes bunu bilsin. Bu gemi batarsa hepimiz batarız. Ama biz gemiyi çıkartacağız. Biz barışı getireceğiz. Biz annelerin, asker annesine de, gelin annesine de, burada halka, susuz halka da, herkese, polis annesine de sesleniyorum. Sorun ne zaman acaba çocuklarımız ölecek? Niye sormuyorsunuz? Neyin uğruna susuyorsunuz? Para pul hiçbir şey değil. Evlat acısı en zor, en zor. Kimse bilmez onu, ateş içinde yananlar bilir. Arkadaşlar, güneyde de, kuzeyde de, doğuda da, batıda da anaların gözyaşı aynıdır. Her ateş, her acı acıdır. Evlat acısı çok acıdır, çok ağırdır. Yeter gayrı bunu halka yaşatmayalım. Hiçbir şey uğruna çocuklarımız can vermesin. Biz buradan vicdanlara sesleniyoruz. Dış ülkeye de sesleniyorum. Barış, savaş için Türkiye'nin karanlığa batmasını isteyenlere de sesleniyorum. Ne zaman acaba savaşacağız? Dünyanın bütünde, dünyada savaşların sonu barıştır. Geç kalmadan bu barışı getirelim. Barış kış, savaş kış gibidir. Her şeyi dondurur. Barış yaz gibidir. Gönlümüzde çiçekleri açar, barışı getirir. Arkadaşlar, insanlığın kalesi nedir? Barıştır, sevgidir, dostluktur. İnsanlığın şartları budur. Geriye yaşayan, bunları istemeyen insanlar pasiftir, pasiftir. Pasif olmasın Türk halkı. Barışsın, neyin perişanı yok. Bize yıllardır savaşlarda beraber kazanmışız. Beraber paylaşmak istiyoruz, beraber yaşamak istiyoruz. Hiçbir ana evladım demesin diyoruz. Niye bizim sesimize kulak vermiyor? Bir olalım, bir olalım. Şimdiyece bizi duymayanlar duysun. Bunu Pir Sultan baştan söylemiş. Bir olursak bir oluruz. Bir olalım, biz barışı getirelim. Savaşı isteyenlerin aksine barış isteyenlerin sesi yüksek çıkarsa, daha çok ses verirse, daha bir araya gelirse barış o zaman gelir. Bizim bir şeyin istemiyor. Dünya malı onların olsun. Dünya malı için bizim çocuklarımıza kıymasınlar.